Merhaba keyler, ben Muhteşem Robot. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Breaking Point oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar masanın başında kendi herkes toplanacak ve bu masanın başında bir kaos çıkacak arkadaşlar. Ve biz de bu kaosta arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız ve hayatta kalan tek oyuncu kazanmış olacak. İlk bölüm ilk round başlamadı da şu el bir bitsin, bir geberelim biz. Lan hadi malmış diyecektim, geberdim. Şurada öncelikle bir tane oyun makinesi var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama şuradan kendinizi değiştirebiliyoruz ve çeşit çeşit oyun modlarını seçebiliyoruz buradan. Ve her neyse biz şimdi F altıya basarak videoyu durdururuz. Arkadaşlar bu oyunda hiçbir şey yapılmıyor gibi duruyor. O yüzden arkadaşlar bu oyunda bir seri yapabilirim. Çünkü bu oyunda anlatacağım çok şey var. Ve bu arada arkadaşlar Bandicam diye bir uygulamadan çekiyorum bu videoları. Ve Bandicam ismindeki uygulama on dakika üzeri kabul etmiyor. O yüzden bundan sonraki Roblox videolarım on dakikayı kabul edecek. Ve bu arada söylediysem şu ışığı yok edebiliyoruz ve arkadaşlar şu üstte bir süre var. Eğer o süre bitince arkadaşlar geriye süre bitince arkadaşlar iki oyun öldürülmeyen iki oyuncu da geberiyor. Ben de geberiyorum. Işığı patlatabiliyoruz arkadaşlar. Ve şu masa bazen değiştirebiliyor. Bazen balıkların içinde yaşadığı bir masa olur. Lan! <laughs> Üstümde zıplıyor. Bu oyun makinesini arkadaşlar kırmızı düğmeden başlatıyorsunuz. Mor düğmeden de küpleri hallediyorsunuz. Eğer küpleri kaçırırsanız arkadaşlar oyun bitiyor ve tekrar deneyemiyorsun gibi bir şey diyor arkadaşlar. Bak şimdi tekrar tıkladım arkadaşlar, kabul etmiyor. Tekrar deniyor. Her neyse arkadaşlar bu bu Who Did It elinden sonra arkadaşlar ilk elimiz başlıyor. Gerçek ilk el. Şimdi ilk elimiz başlıyor. Gerçek ilk elimiz. Şu kısımdan arkadaşlar ne kadar çok point aldığımızı ve şu ne kadar hangisi ne kadar seviye olduğumuzu ve ne kadar kazandığımızı görebiliyoruz. İlk oyunumuzun ismi arkadaşlar Kırılma Noktası. Bu oyunda arkadaşlar oyuncuların elinde bir silah, rastgele bir oyuncunun eline silah gelecek arkadaşlar ve o oyunda kimin elenmesi gerektiğine karar verecek. Ve arkadaşlar silahla birlikte tam iki adet yolu var. Bir, e, birincisi üstteki beyaz olan herkesin gözünün önünde öldürme. İkinci şıkkımız arkadaşlar siyah olan, yani gizlice öldürme. Böyle gizlice öldürünce ışıklar kapanıyor. Ve geriye kalan iki oyuncu arkadaşlar birbir, birbirlerini öldürmeye çalışıyor. Ve arkadaşlar bu mod, bu şeyin en kötü yanı, eğer bir kişinin arkadaşı varsa bittiniz yani. Yani silah ona geldiği zaman tam bittiniz. Ve arkadaşlar bazen bu elimize gelen silah tutukluk da yapabiliyor. Lan benim uh!
Sanırım iki kişi kaldık. Herkesin gözünün önünde öldürdüm. Zaten millet kalmamış. Hı, kime vursam? Ha, geriye iki, bir oyuncu kaldı. Ha, şunu da patlatayım. Mouse'un sol tuşuna basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar fırlatabiliyorsunuz bıçağı. Ve kazanan kişinin şu tarafta posteri çıkıyor. Böyle bıçağı hava fırlatıp tutma. Şimdiki oyunumuzun ismi Ördek Ördek Dur. Bu oyunda arkadaşlar bir kişi masadan ayağa kalk ayağa kalkacak arkadaşlar ve ay ayağa kalkan kişi rastgele bir oyuncunun arkasına gidecek ve rastgele arkası masasının arkasına gittiği oyuncu o da ayağa kalkacak ve ar ve o hem ar o oyuncunun arkasındaki masaya giden oyuncu ve hem de o, o masadaki kişi birbiriyle kapışacak. Yani arkadaşlar biz ayağa kalktığımız zaman üstüne tıklayabiliyoruz oyuncunun ve hangi kişiyle kapışacağımızı ayarlayabiliyoruz. No, pardon no, no kimi seçecek acaba? Hayır ben olmaz. Yalan. Yanlış kişilere bulaştım. Kazanınca tekrar masamıza oturabiliyoruz. Arkadaş gittim bu sefer ya. Bu oyun makinesinin süresi geçtiği zaman arkadaşlar tekrar da deneyebiliyoruz. Korkmayın. Oyunda kendimize vampir yapabiliyoruz. Böyle Hindistan cevizi kafalı bir mal olabiliyoruz. Er başlıyor böyle vahşi bir yaratık olabiliyoruz. Noel Baba olabiliyoruz. Bir tane zenci Noel Baba ve cadı olabiliyoruz. Sonraki elimize başlayalım hemen. Şimdiki elimizin ismi silah çekme. Bu oyunda arkadaşlar iki oyuncu masa sandalyesinden ayağa kalkacak ve masanın üstüne çıkacak. Sonra bu masasının üstüne çıkan oyuncular arkadaşlar arkalarını dönerek yürüyecek arkadaşlar. Sonra hemen birbirlerini vuracaklar. Hayatta kalan oyuncu tekrar masasına oturacak ama farklı kişilerle savaşmaya devam edecek. Ve geriye kalan iki oyuncu aynı şey yapacaklar. Kazanana bir boku verilmiyor. Hep aynı adam çıkıp duruyor. Oyun onu sevdi mi acaba? Bu arada arkadaşlar arkanızı dönmenize gerek yok. First person yaparak oyuncuya baksanız da olabiliyor. Allah ben geldim, hayırlı olsun. Ah be. Ama kabul etmiyor. Ya ben geç basıyorum ya da zamanlamamı kötü yapıyorum. Chatten yazmış diyor ki triple kill. Yani üçlü öldürü. Yani ancak bu oyun modunda arkadaşlar geriye kalan iki oyuncunun eline bıçak verilmiyor. Yine aynı şey. Hani arkadaşlar bu, bu oyun modunu söyleyince aklıma Şabanoğlu Şaban geldi. Hani Şaban'la Ramazan arkamızı dönüp birbirimizi vuracağız diyor ya, tam mimlik sahne. Şimdiki oyunumuzun ismi Düello Seçme. Oyuncular parmak göstererek o oyuncuyu seçmiş olacaklar. Ve en çok oy alan iki oyuncu birbirleriyle kapışacak. Şu an üç oy almış biri var.
Oy vermeseniz de arkadaşlar oyun kendi seçiyor kimlerin kapışacağını. Me please canavarın keyfi rahat. Lan gerizekalı kendin öldün. Adam da diyordur ki evet var mı başka cesur? Ve bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar, oyuncuların eline bıçak veriliyor bu roundda. Geriye kalan iki oyuncu direkt seçim yapmadan birbirleriyle kapışacak. E tabii ki o kadar kişi az kalınca beni seçersiniz. Hadi bismillah. Hayır! Eclin. Yok Eclin. Gönderin lan beni. Lan nasıl? Dibindeyim lan kızım, nasıl? Bu arada şuradan balıkları görebiliyoruz lan. Kayıp balık Nemo var. O ne lan? Lan oyuncu yerin dibine girmiş. Burada da oyunun en pro kişilerini gösteriyor. Birinciden elliye kadar gidiyor. Bu zaten görüyorsunuz zaten. Bunlar oyunun en iyi kişileri. Niye biz ezik miyiz lan? Oyun bak adam olacaksa kara güçle seni yererim. Saşalana lan bu benim kız arkadaşım. Ay arkadaşım. O yendi. Şimdi arkadaş, <laughs> şimdi diyeceksiniz ki siz onu seviyorsunuz mu? Utanma, utanma diyeceksiniz ama yorumlar kapalı ve ben yorumları nasıl atacağımı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden siz kendiniz içinizde söyleyebilirsiniz. Ben cevap veririm sonraki videolarda. Şimdiki oyunumuzun ismi Düellocular. Bu oyunda arkadaşlar kafamıza böyle renk geliyor. Yanımızdaki oyuncudan da aynı renk var arkadaşlar. İşte arkadaşlar o renge sahip kişiler de diğer kişiler var. İşte oyun rastgele birini seçiyor ve iki takım birbirleriyle kapışıyor arkadaşlar. Geriye kalan oyuncular zaten direkt kapışıyor. Ve süre bitince iki oyuncu da geberiyor. Ve burada iki kişi aynı anda kazanabiliyor. Şimdi son bir el daha atalım ve videomuzun sonuna gelelim. Çünkü bugün bir bok yapamadım, direkt video bitecek. Şimdiki oyunumuzun ismi Herkes Serbest. Bu oyunda arkadaşlar herkes birbirleriyle kapışacak. Seçim meçim yok, kural yok. Bunda herkes birbirleriyle kapışacak. Geriye kalan son tek kişi hayatta kalacak arkadaşlar. Bu oyun çok seviliyor arkadaşlar. Çok kışkırtıcı olsa da baya güzel. Şimdi böyle anket ayırım olsaydı size anket yapardım. Hangisini seçerseniz onu çekecektim. Şimdiki oyunumuzun ismi Sıcak Patates. Bu oyunda arkadaşlar rastgele bir oyuncunun eline sıcak bir patates geliyor. Ve arkadaşlar patates milletin elini don- yakacak sıcaklıkta arkadaşlar. Herkes patatesi birbirine verecek arkadaşlar ve patatesin süresi dolduğu zaman patates sıcaklıktan patlıyor ve o oyuncu patlamaktan ölüyor. Ve üstümüze kırmızı bir yazı çıkıyor arkadaşlar, patatesi başkasına verdiği. Üstte de diyor ki arkadaşlar patates her an patlayabilir. Ve şu an çok iyi gidiyor. Ve gittik. Her neyse arkadaşlar. Ve neyse evet keyler, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Cızıtı cızıvey.